Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sizler için tekrardan bir fal kapattım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. Bir tane falımız var. Ee, bunu kendiniz için, eşiniz, çocuklarınızdan biri, sevdiğiniz biri için, herhangi biri için niyet edebilirsiniz ya da herhangi bir şey için bu hafta, bu ay ya da bu yıl diyebilirsiniz, yeni yıl için diyebilirsiniz. Her şey diyebilirsiniz. Ee, ben herkesin baktığı gibi bakacağım. İçinde de çok net göstermeye çalışacağım. Çünkü ben enerjiye çok inanıyorum. Eğer ki şu anda bu video ile karşılaştıysanız enerjisel olarak çektiğinizi düşünüyorum. Ee, aklınızdaki kişiyle ya da konuyla ilgili muhakkak bir şey çıkacak gibi düşünüyorum. Ee, bu tarz e, videolar e, binlerce, iki binin üzerinde video var YouTube kanalımda. Kanalım, kanalıma da abone olursanız Burç T V yazarak e, ücretsiz her gün düzenli videolar yayınlıyorum. Onları da izleyebilirsiniz. Ve gerçekten videolarımı beğeniyorsanız beğene basarak e, beni desteklerseniz, yorum yazarsanız sevinirim. Bakalım şimdi karşınıza çıkan bu videoda şöyle hemen açıyorum. Bir dilek tuttuysanız eğer dileğiniz kabul olacak bence. Çok zor açıldı ve patladı. Hani böyle bir sevinç gözyaşı çıktı. Ee, güzel şeyler olsun inşallah. Şöyle ben bir bakayım, sizler de bir görün. Şöyle e, faldan anlayanlar bilir az çok. Çok ferah bir fal çıktı burada. Ve özellikle de bakın şurada e, bir insan var. Böyle hatta iki kişi var. Böyle e, öpüşüp koklaşıyor gibi. Burada yalnız kişiler için bir aşk göstergesi bu bence. Kesinlikle hani böyle biriyle sarmaş dolaş olmak ya da küs olduğunuz biriyle barışmak ya da uzun zamandır görüşmediğiniz biriyle görüşmek olabilir. Ee, güzel bir gelişme olacak. Böyle biriyle sarmaş dolaş olacaksınız. Keyifli bir ortam olacak. Ee, içiniz ferahlayacak, biraz daha rahat ettiğiniz bir döneme geçeceksiniz. Ee, bu falı artık ne zaman izlerseniz belki hani böyle yıllar sonra izleyeceksiniz. Zamana takılmayın çünkü hani e, önemli olan size doğru zamanda ulaşsın bu video. Ee, sonrasında belki bu videodan sonra bir rahatlayacaksınız. Uzakta sizi düşünen biri var. Yalnız kalmış bu kişi. Biraz aranızda bir problem olmuş olabilir. Sizden isteyerek ya da istemeden uzaklaşmış olabilir. O kişiden bir haber gelecek. Çünkü biraz kendini yalnız hissediyor ve bence sizi özlemiş. O kişiden de bir haber var. Şimdi şurada böyle kocaman bir, aslında bu bir ayak gibi. Ee, ayaklarınız bu dönem yere çok sağlam basacak. Yani böyle nasıl diyeyim, ya da böyle bir şeye ayak basacaksınız. E, direteceksiniz. İstediğiniz bir şey olacak. Yani e, ilişkinin seyrini değiştirebilirsiniz. Hayatınızla ilgili bir konuda ısrarcı olup hayatınızda bir yön verebilirsiniz. Ama güçlü bir şekilde ayaklarınızı yere basacak, sağlam basacaksınız ve istediğiniz şeyi de diretip e, elde edeceksiniz. Sanki bir güçlenme dönemi var bu videoda. Biraz daha böyle güçlü olma, hayatınızda bir yön değiştirme ve e, sağlam adımlar çıkmış. İnşallah güzel şeyler olsun. E, burada e, iki kişi Bir yere gideceksiniz. Gittiğiniz yerde çok güzel bir sürprizle karşılaşacaksınız. Yani hiç uzun zamandır görmediğiniz biriyle karşılaşmak olabilir. Çok güzel bir iş teklifi almak olabilir. Hayatınızda biri yoksa biriyle tanışma olabilir ama iki kişi gittiğiniz bir yerde sürpriz sizi bir şey bekliyor. Bir kısmet bekliyor. Bir hayır bekliyor sanki. Ee, çok sevineceksiniz. Size hayatınızda bir şey, güç verecek bu karşılaştığınız olay. Çok da güzel bir kısmet çıkmış. Şimdi e, falın tam ortasında böyle bir tane bakın uçan böyle bir kartal çıkmış sanki, böyle hani uçuyor ve hızlıca hane bu taraf olduğu için haneye doğru geliyor. Çok hızlı bir haberiniz var. Bu videoyla ne zaman karşılaşacaksanız ondan sonrasında çok hızlı bir şekilde haneye bir haber gelecek. Size olabilir, anne baba, kardeş, eş, çocuklardan biri olabilir ama çok hızlı bir şekilde çok güzel bir haber, temiz, aydınlık bir haberle birlikte bir rahatlayacaksınız, bir ferahlayacaksınız. Güzel bir haber size doğru ulaşacak. Şimdi şöyle bir bakalım. Şurada dans eden bir insan var. Bu dans eden, hani mutluluktan dans eden biri var. Etrafınızda biri çok güzel bir haber alacak. Sevinçten dans edecek. Sınavla ilgili bir sonuç olabilir. Bir iş görüşmesinden güzel bir cevap alabilir ama ya da miraslık bir konusu vardır. E, bu kişi böyle dans edecek etrafınızda, böyle onun haberine telefon açıp size bir anda şey diyebilir ya, işte şöyle bir şey oldu hayatımla ilgili deyip güzel bir haber verecek ve sevinçten dans ettiğini, onun çok mutlu olduğunu görüp siz de mutlu olacaksınız. Yakınlarınızda bir insan bu. Ee, bakalım şu taraflarda harfler çıkmış. Ee, B harfi, R harfi, K harfi, E harfi, A var, S harfleri var. E, isminde veya soy isminde bu harfler olan birileriyle böyle e, üç de rakamı çıkmış. üç hafta ya da üç ay içerisinde karşılaşacaksınız, görüşeceksiniz. Güzel bir ortam olacak. Belki bir iş görüşmesi olacak. Belki bir aşk başlangıcı olacak ama isminde veya soy isminde sanki bu isimler olacak ve üç rakamı çıkmış. Dediğim gibi üç hafta veya üç ay olabilir. Ee, inşallah güzel bir karşılaşma olur. Ee, şurada bir insan var. Oturmuş böyle ama arkasına dönmüş bakmış. Bir konuda geçmişi çok düşünüyorsunuz. Geçmişte yaşadığınız bir olayı, geçmişte size yapılan bir haksızlığı, geçmişte yaşanan bir ayrılığı belki de çok fazla düşünüyorsunuz. Ee, artık böyle çok fazla düşünmeme kararı alacaksınız. Son bir kez e, düşünüp son bir kez belki bu yakın zamanda e, aynı şeye üzülüp dertlenebilirsiniz ama bir daha olmayacak. Çünkü artık e, ileriye bakma kararı alacaksınız. Çünkü geçmiş geçmişte kalmış. Hani bunu karar, artık bunu kendinize bir şey haline getireceksiniz. Yani geçmişi düşünerek hiçbir şekilde değiştiremiyoruz ya. Bugünü mahvediyoruz ve geleceğimiz için hiçbir şey yapamadığımız için inşa edemiyoruz geleceğimizi. Bence artık yeni bir karar alacaksınız. Geçmişe son bir kez bakacaksınız. Belki bitmesi gereken ilişkiyle ilgili son bir kez görüşeceksiniz. Son bir kez şansınızı deneyeceksiniz. O işe son bir şans, o aşka, o arkadaşlığa belki son bir şansınızı vereceksiniz ve sonra da e, bitireceksiniz bu ilişkiyi ya da bu şeyi. E, sonrasında bakalım neler çıkmış. E, Şurada e, burada bir melek kanadına da benziyor aslında bu. E, burada iki kişi var demiştik ama böyle bir melek kanadı gibi de olmuş. Bu iki kişi birbirine çok destek verecek. Yani e, hayatınızda işte bu güzel bir şeyle karşılaşacağınız o insanla e, birbirinize çok büyük destek vereceksiniz. Yani melek kanadı oluşturmuşsunuz ikiniz. İkiniz siz ona, o size derken çok büyük bir güç vereceksiniz. Hayatınızda böyle destek olan bir insana dönüşmüş o. Ee, yine o kişiyle bak, üç rakamı çıkmış. Bakın şurada bir M harfi, N harfi ve E harfine de benziyor bunlar. Ee, isminde veya soy isminde onun veya sizin olabilir bu. Ee, şurada bir deniz kızı kuyruğu gibi de çıkmış bu. Yani bir kısmetli dönem. Yani hep böyle bir kısmet, arka arkaya kısmetler, şanslı bir dönem. Zaten çok açık bir fal bu. Hani böyle arka arkaya şanslar, kısmetlerin olduğu bir döngüye başlayacak hayatınızda. İnşallah öyle olsun. Eee Şurada böyle yatan biri var. Bir, bir rahatsız var etrafınızda, böyle sağlık sorunları yaşıyor. Biraz sırtı ağrıyor, bir, bir yerleri ağrıyor. Hani böyle nasıl diyeyim, ağrıları var, biraz derdi var ya da işte yatıyor kalkamıyor gibi. O kişiye bir haber gelecek. Sağlığıyla ilgili beş rakamı çıkmış. beş vakit içerisinde böyle sağlığına kavuşacak ya da böyle güzel gelişmeler olacak hayatıyla ilgili. Sağlık sorunu olan insanın da yanında beş ve bir temiz haber çıkmış. İnşallah hani hiç hastanız yoktur ama varsa da tez zamanda inşallah iyileşir. Ee, bakalım başka neler çıkmış. Bakın şurada bir tane e, kaplumbağa gibi bir şey çıkmış. Kaplumbağa ayaklanmış. Kaplumbağa hani böyle yer değişikliği, mekan değişikliğidir ya. Yani bir, bir yakın zamanda e, bir yer değişikliği olacak. Ama sizin değil, etrafınızdaki birinin aniden taşındığını, aniden iş değiştirdiğini duyabilirsiniz. Biraz şaşırtacak bu haber sizi. Ama e, şey ona çok iyi gelecek. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkmış? Hemen şöyle tabağımızı da şöylece hemen süzüyorum. Bazen tabakta da çok şeyler çıkabiliyor. Şöyle süzülmedi tam. Şöyle bir daha süzeceğim. Şöyle yavaş yavaş hemen. Şöyle e, bakın küçük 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 haberleriniz var. E, bir de böyle upuzun boyunlu bir insan birini böyle eğilmiş öpüyor. Yani e, birisi size gelip böyle bir e, af dileyecek, sizi üzen biri. Bakın burada boynunu bükmüş üzülen bir insan var. Bu da ya uzun boylu ya da uzun boyunlu bir insan. E, bu insan gelecek, size af dileyecek. Böyle sanki hani alnınızdan öpüyor gibi özür dileyecek. İşte üzüntünüze ya da ortak olacak, destek olacak size. E, biri olacak. Bir şey canınızı çok sıkmışsınız. Ya biri canınızı çok sıkmış, bir olay ya da bir konu, bir kişi. E, ya o kişi gelecek ya da işte dediğim gibi uzun boylu ya da uzun boyunlu bir insan gelip böyle alnınızdan öperek size destek olacak. Bir konuda birinden çok büyük destek alacaksınız. Sanki böyle acınız, derdiniz hafifleyecek gibi çıkmış. İnşallah olmasın ama varsa da hafiflesin inşallah.
Ee, uzun yoldan bir insan var, beklediğiniz bir insan var, gelecek e, uzun zamandır ya da görmediğiniz bir insan. Hani hiç uzun yıllardır görmediğiniz bir arkadaş, bir dost, biri varsa hani bir anda karşınıza çıkabilir, onunla karşılaşabilirsiniz. Güzel bir karşılaşma olacak. Hani e, böyle bir sarmaş dolaş olacaksınız. Sanki özlem giderme gibi çıkmış. İnşallah hani sevdiğiniz biri varsa beklediğiniz gelsin inşallah. Ee, biri var, e, biri var böyle biraz e, kambur gibi ya da biraz böyle sırtı kapalı ya da böyle başını öne eğmiş yürüyen bir insan var etrafınızda. Bir şeyde biraz dert ediyor. Ya mahcup ya utangaç ya böyle dertli ki o şekilde yürüyor. O insanın hayatına güzel bir gelişme olacak. Ee, onunla ilgili de bir haber alacaksınız. Etrafınızda varsa öyle bir insan, o konuda hani böyle o kişiyle ilgili bir haber alacaksınız. Bence güzel bir faldı. Ee, yine güzel olumlamalar yaparak bitirelim. Eğer ki bu videoyu açtığınızda ne dilediyseniz hepsi gerçek olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.